Müslümanların iki asırda yaşadıkları şey, iki asırdır yaşadığımız medeniyet krizi, ikinci büyük medeniyet krizini ben iki kavramla özetleyebileceğimizi düşünüyorum. Birincisi teslimiyet kavramı, ikincisi temsiliyet kavramı. Biz İslam hakkıyla teslim olamadığımız için İslam'ı hakkıyla temsil edemiyoruz. Yani problemimiz bu bizim. Yani dolayısıyla biz bu temsiliyet, teslimiyet ve temsiliyet meselelerini halledebilirsek kesinlikle bizim önümüzde kimse duramaz. Yani dolayısıyla bizim eziklik psikolojisiyle, aşağılık kompleksiyle, aşırı özgüven duygusuyla, yani aşağılık kompleksi ne kadar tehlikeliyse aşırı özgüven duygusu da o kadar tehlikelidir. Bir Müslümana yakışmaz. Yani Müslümana yakışan tevazudur. Yani tevazunun asaleti. Hakikaten öyle. O yüzden o da teslimiyetle karşımıza çıkan bir şey.